Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ev turu vlog çekeceğiz. Ee, bu benim kanalımın ikinci videosu. Şimdi içeride Jim ve çocuklar masum masum program seyrediyor. Onlara da bir haber vereyim şimdi. O sırada Jim ve çocuklar. Baba bu çizgi filme bayılıyorum ya. Evet oğlum, ben de bayılıyorum. Hey, en çok ben bayılıyorum bir kere, tamam mı? Benden fazla kimse bayılamaz. Çok eğlenceli. Hey hoppala, dur bakalım. En çok ben bayılıyorum. Hayır ben. Çocuklar sakin olun. Ya durun zaten. E, tamam sakin olun. Bu ne saçma bir kavga ya. Ben de çok seviyorum çocuklar da tam heyecanlı yerlerinde şey çıkıyor, ona gıcık oluyorum. Baba gıcık diyemez. Tamam kızım, tamam. Neyse ben gidip şimdi bir haber vereyim. Jim, Jim, Jim. Evet. Efendim Dori. Hadi hadi ev turu vlog çekiyoruz çabuk. Ne ev turu vlogu? Arkadaşlara ev turu vlog çekiyoruz. Aa tamam, dur geliyoruz. Televizyonu kapat oğlum. Baba boyum yetişiyor mu sence? Tamam ya. Kapattım. Kapatamadım. Ee, şimdi al bakalım. Mutfaktan başlayalım. Gel bakalım. Şimdi öncelikle burada e, bu bizim buzdolabımız. Burada böyle şeyler var. Burada da böyle dondurma. Up. Burada da böyle dondurmalar. Ne? Anne, sen bizden habersiz dondurma mı saklıyorsun evde? Yok canım, ne dondurma saklaması ya? Onları şey, onlar yanlış gördünüz siz çocuklar. Onlar içinde yaprak sarma var. Anne biz de yedik. Çocuğum sen benimle nasıl konuşuyorsun bakayım? İçinde yaprak sarma var. Acaba dondurma değil, nereden çıkardın ya? Açsana şurayı anne.
Anne şurayı açar mısın? Çocuğum, lütfen saçmalamayı keser misiniz? Daha bu iş bitmedi anne. Tamam hadi. Hadi ama arkadaşlar kızacak artık. Sıkıldılar. Tamam tamam. Evet işte dolabımız böyle. Sonra burada Sonra burada fincan ve bardaklar var. Burada da kase ve tabaklar var. Sonra burada kurabiyelerimiz, reçelimiz, ketçabımız. Ketçabımız do- niye dolapta değil onu bilmiyorum. Ee, burada limonatalar. Onlar niye dolapta değil onu da hiç bilmiyorum. Sorgulamayın lütfen. Burada waffle makinemiz var. Tadı çok güzel. Ben çok severim. Burada sushi makinemiz var. Her türlü yapabiliyor. Aferin ona. Evet, mutfağımız böyle. Gelin şimdi burada gelin şimdi gelin şimdi burada yemek masası var. Sonra burada salonumuz var. Burada yatak var. Misafirler burada uyuyor gelince. Ama misafir gelirse eğer ona masada yer yok. Gitsinler, burada da yemek iyi vermesinler bir zahmet. Sonra televizyonumuz var. Müziğimiz var. Hafif bir müzik çalsın arkada. En sevdiğim, en sevdiğim müzik yaşasın. Hey benim, benim. Çocuklar boş yere kavga etmeyi kesin. Peki. Evet. Evet, şimdi gelin buraya. Peki. Geldik. Burada ayakkabı dolabı var ama içi boş çünkü ayakkabımız fazla yok. Burada Lişa'nın arabası, burada da Mika'nın arabası var. Bebek arabaları. Anne biz bebek değiliz. Çocuğum sen daha küçüksün. Evet şimdi gelin üst kata çıkalım.
Evet, şimdi burada banyo var. Şöyle makyaj malzemelerim. Burada şampuanlar, tıraş makinesi, tuvalet kağıdı, diş macunu. Burada çalkalama su, suyu var. Çalkalama suyu. Havlu var, bebeklerin bezleri var. Tamam yavrum, sen çok büyüdün. Ee, şimdi burada bebek değiştirme şeyi var. Alt değiştirme. Anne. Anne! Tamam yavrum. Tamam yavrum, sakin ol. Sakin ol yavrum, sakin ol ya. Senin için demedim. Ee, burada ilk yardım yeri, burada da klozet var. Ne oldu be? Baba sallama. Ya, tamam kızım, tamam. Burada kızımızın odası var. Lişa'nın odası. Pek süslüdür maşallah. Süslü olmayı severim. Tamam kızım, anladık. Tableti, göz bandı. Yukarıda okul eşyaları var. Bu onun en sevdiği oyuncağı. Anne, oyuncağımı kimseye vermiyorum, bunu biliyorsun. O benim en değerlim. Kesinlikle onu çok seviyorum. Adı Sima. Tamam kızım. İşte bu da kızımın Sima'sı. Burada bir sürü lambası var. Sonra şimdi burası da Mika'nın odası. Ee, bir sürü şeyi var burada. Evet bak mesela bu. Bu var ya bu. Benim küçüklük bebeklik tulumum. Evet, bebeklik tulumunu verdim Mika'ya. Baba ya, sanki hiç paramız yok da bebeklik tulumunu veriyorsun. Şşt, babaya saygısızlık yapma. Evet, okul eşyaları. Bu da onun en sevdiği oyuncağı. Değil mi? Evet anne, ben onu çok seviyorum. Adı Levi. Lebi, Leblebi. Lebi. Tamam tamam kızma. Şimdi bizim odamıza geçelim.
Burası bizim odamız. Ee, burası benim dolabım. Bu benim iş çantam. Böyle kıyafetlerim var. Burası Jim'in dolabı. Kendi dolabını senden tanıt Jim bir zahmet. Tamam. Burası benim dolabım. İçinde böyle şeylerim var. Kıyafetlerim. Her birini tek tek tanıtmama gerek yok değil mi? Yani. Tamam. O zaman benim böyle dolabım. Ee, benim burada makyaj kutum var. Kapanmadı. Ee, makyaj yapmayı pek bildiğim söylenemez. Ama olsun. Şimdi burada bizim bavulumuz var. Böyle. Sonra gelin. Evet. Biliyorsunuz ki ben videoya bahçede başladım. Ama bahçeyi tanıtmayı unuttum. Aa! Bir daha alta inmeye çok üşeniyorum. Neyse gelin hadi. Şimdi bahçeye geldik. Siz oturun çocuklar. Tamam anne. Evet, burada baloncuk makinemiz var. Böyle çocuklar bunu çok seviyor. Evet anne. Ve onu biliyorsun ki benim arkadaşım aldı. Evet, kızımın arkadaşı aldı. Allah razı olsun. Burada çocukların çok sevdiği piknik alanımız var. Yakında piknik yaparız burada. Çocuklar bayılıyor. Evet anne, uzun zamandır yaptırmıyorsun. Tamam kızım, yaparız yakında. Burada bizim sulama şeysimiz var. Burada da çamaşır askılarımız var. Nasıl çıktım oraya bilmiyorum. Neyse işte.
Burada oturabiliyoruz. Çocuklar sık sık burada oturuyorlar. Sonra atlayıp kedileri kovalıyorlar. Hayvancağızlar kaçıyor. İnsanların bahçesine insanlar kedilere kızıyor. Kediler de bize kızıyor.
Neyse işte öyle. Evet. Evimiz bu kadardı. Birazcık küçük ama çok da küçük sayılmaz. Evet arkadaşlar. Benim videom bu kadardı. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız beğenip like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Görüşürüz.